Bayanlar baylar, sevgili çocuklar. Ankara'da bir organik sebze pazarındayız. Satılan ürünlerin tamamı organik.
Abi mor aynı, yerli aynı, salkım aynı fiyat. Böyle bir salkım yok. 3 alana 100 olur. 3 alana 100 olur.
Maydanoz, kuzu kulağı, marul.
Onlar da orada benim ablamın
Her şey. Gördüğünüz ürünler organik. Organik ürünler. Evet, organik pazar gezimiz
Buz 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 buz
devam ediyor.
Yayla buzu, yayla buzu, yayla.
Organik ürünler yavaş yavaş çıkmışlar.
Şeyine de kötü değil.
Evet, çadırlar yıkılmış pazarda. Evet, yerli ürünler devam ediyor. Süt var. Bol miktarda kayısı var. Yabani semizotu var. Yabani semizotu. Tere roka.
Kilosu.
Evet. Evet değerli takipçiler, organik kabak ve organik salatalıkları gördük.
Dayı bizi de çek dayı.
Çek bak şurayı çek.
Sokaktaki biri.
Evet.
İsmail gördün mü telefonda ne yazıyor? Anam sokaktaki biri.
Evet, evet.
YouTube'da. Ben de mi yayınlayacak? Tamam.
Hepinize hayırlı işler arkadaşlar.
Sağ ol abi, sana da hayırlı işler.
Evet. Beyaz kiraz 40 lira. Kolay gelsin.
Nereye atıyorsun? Kime mi atıyorsun?
Olmalı kar 50 lira.
Evet. Organik pazar, özellikle buradaki tüm ürünler organik. Kamyonla salatalık. Evet. Domates yerli, biber yerli. Bütün ürünler değerli takipçiler, hepsi yerli. Limon fiyatları bugün çok pahalı burada.
Selamünaleyküm, hayırlı işler. Şey alama bak hele. Sen yok mu? Nerede o? Şuradan 5 kilo.
Her taraf patlıcan. Her taraf patlıcan. Arkadaşlar kolay gelsin. 20 lira, 15 lira patlıcan. Öyle. Evet. Karpuzlar yerli mi?
Evet abi. Orijinal. Tarsus.
Tarsus kavunu, karpuzu tamamen yerli.
İyi abi, çok güzel.
Evet değerli takipçiler, yerli üzümler, çekirdekli üzümleri görüyoruz. Kirazlar. Evet. Sarımsaklar da yerli. Evet, organik pazar gezimiz devam ediyor. Vişneyi gördük. Evet. Yerli domatesi gördük, kayısıyı gördük. Evet, rengarenk bir pazar yeri. Her şey organik. Bütün ürünler organik. Kayısılar. Tamamen organik pazar. İğneden ipliğe kadar organik.
Sazana yerli domates.
Evet, organik pazarımız devam ediyor.
Yerli şeftali, yerli kabak.
Evet. Organik çekimlerimiz hala, yani değerli takipçiler, burada her şey organik.
40 lira ver tamam.
Evet, organik pazar gezimize devam ediyoruz. Evet değerli takipçiler, organik sebze pazarına rağbet oldukça fazla. Rengarenk pazar. Şey. Evet. Organik pazar. Değerli takipçiler, burada videomuza son veriyoruz. Organik sebze pazarından hepinize sevgiler, saygılar sunuyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Kanalımızda kalın.
Aynen. Aynen. Bak kabağı almadım, oturan yürüyor.